Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir soruyu 10 farklı şekilde çözeceğiz. Buradaki amacımız sadece soruyu çözmek değil, farklı bakış açıları kazanmak ve geometrinin bize ne kadar fazla çözüm yolları sunduğunu görmek olacak. Hazırsanız başlayalım. Şimdi elimizde bir doğruda açı sorumuz var. Bu soruyu önce anlayalım. AB ve CD birbirine paralel. Hemen bilgiyi sorunun üzerine geçiriyorum. Burada AB'nin CD'ye paralel olduğunu belirttim. Diğer bütün sorularda aynı şekilde uygulayacağız. Onlara yazmadım. ABE açısının bize 70 derece olduğunu vermiş. DEB açısının da 50 derece olduğunu vermiş soruda. CDE açısını bizden istemiş. Şimdi öncelikle bu tarz sorularda genelde şöyle bir paralel çizeriz. Bu AB ve CD'ye biz üçüncü bir paralel çiziyoruz. Şurada bir Z görüyorum. Bu Z'den yararlanarak burası 70 ise burası da 70'tir. Daha sonra şurada bir Z harfi fark ediyorum. Burası 120 yapıyor. O zaman bu açı da 120'dir. İşte Z kuralından faydalanarak bu açıyı 120 derece bulduk. İkinci çözüm yolumuza geçelim. Burada da yine ben buraya bir paralel çekiyorum. Bu ikisi yine birbirine paralel. Burası 70 ise Z kuralından şu şekilde buranın da 70 olduğunu bulmuştum. Diyelim ki ben buradaki bu Z'yi göremedim. Ne yapabilirim o zaman? Şurası 180 derece olduğunu biliyorum. 50 artı 70 120 derece yapıyor. 180'den 120'yi çıkarırsam buranın 60 derece olduğunu buluyorum. Daha sonra şuradaki U benim dikkatimi çekiyor. U'da neydi? Karşılıklı iki açının toplamı 180 dereceydi. Burası 60 ise 180 eksi 60'tan bu açıyı 120 derece olarak buluyorum. Burada da hem Z kuralını kullandım hem de U kuralını kullandım. Üçüncü çözüm yöntemimiz.
Yine burada diğer ikisine bir paralel çekiyorum. Şu şekilde. Bunlar paralel. Ben de üçüncü paraleli yine çektim. Şurada büyük bir U harfini fark ediyorum. Biliyorum ki şu açıyla şuradaki açının toplamı 180 derece. Çünkü bunlar karşı durumlu açılardı. Burası 70 ise 180 eksi 70'ten bunun tamamına 110 derece kalıyor. Tamamı 110 derece ise burası 50 ise buraya kaç kalıyor? 120 eksi 50'den bu açıya 60 derece kalıyor. Daha sonra şurada bir U harfi fark ediyorum. Yine bu açıyla bu açının toplamının 180 derece olduğunu biliyorum. 180 eksi 60'tan buraya 120 derece kalıyor. Bunu da sadece U kuralı kullanarak yaptık. Dördüncü çözüm yolumuza geliyoruz. Bunlar yine birbirine paralel. Ben buradaki doğruyu uzatıyorum. Bu şekilde. Yöndeş açılardan burası 70 ise buranın da 70 olduğunu biliyorum. Bu da sol alta bakıyor. Burası da sol alta bakıyor. Burası 70. Şimdi önceki videomuzda şöyle bir şeyden bahsetmiştim. Bir üçgende iki tane iç açının toplamı onlara komşu olmayan bir dış açıyı veriyordu. Örneğin burası A olsun, burası B olsun. Buranın toplamı A artı B'dir. Şimdi burada şu üçgene bakıyorum. Burası 50 derece. Burası 70 derece. O zaman iki iç açının toplamı 120 yaptı. Bir dış açıyı veriyor. Burası 120 derece. Burada da ne yaptık? İki iç bir dış eder dedik. Üçgen bilgisinden yararlandık ve aynı zamanda yöndeş açıları kullandık. Gelelim 5. çözüm yolumuza. Yine aynı şekilde aynı mantıkla ilerleyeceğim. Bu sefer burayı uzatıyorum. Burada büyük bir üçgen yarattım. 50 artı 70. Yine iki iç bir dış açıyı verir diyorum. 50 artı 70 120 derece. O zaman burası 120 derecedir. Ben biliyorum ki bu sol alta bakıyor. Bu açı da sol alta bakıyor. Burası 120 ise yöndeş açılardan burası da 120 derecedir.
Altıncı yola gelelim. Bunlar yine paralel. Buradaki doğruya bir paralel çiziyorum. Daha sonra şurada bir Z harfi fark ediyorum. Ben biliyorum burası 50 ise Z kuralından dolayı burası da 50 idi. Burası 70 ise sol alta bakıyor. Burası da 70'tir. Çünkü ikisi yöndeş açı. Şöyle de gösterebiliriz. Şunu uzatalım. Burası 70 ise yöndeş açılardan burası 70. Burası 70 ise gördüğünüz gibi yine burası da 70 derecedir. 70 artı 50 topladığım zaman yine tamamı 120 derece olacaktır. Yine gördüğünüz gibi Z kuralı ve yöndeş açılardan yararlandık. 7. çözüm yolumuza geçiyoruz. Ben bu sefer yine buraya paralel bir doğru çekiyorum. Burada bir U harfi fark ediyorum. Biliyordum ki U'da karşılıklı iki açının toplamı 180 dereceydi. Burası 50 ise burası 130. 180 eksi 50'den 130 kalıyor. Daha sonra burası 70 ise yöndeş açılardan şu şekilde burası da 70'tir. Şurada bu sefer büyük bir U harfi fark ediyorum. Burası 70 ise bu açıyla bu açının toplamı 180'di. 180 eksi 70 bu açı 110 derecedir. Peki şuradaki tam açıyı görmem gerekecek. Gördüğünüz gibi şu açı bir tam açı ve bunun toplamı 360 derece. 360'tan bu ikisini çıkarırsak buraya yine 120 derece kalıyor. 8. çözüm yolumuza geçiyoruz. Burada da şuna bir paralel çektim. Şu şekilde. Burada bir Z yakaladım. Burası 50 ise burası da 50 derecedir. Z kuralından. Daha sonra burası ikisini topladığımda 120 derece oluyor. Burası yöndeş açılardan gördüğünüz gibi sol alta bakıyor. Burası da aynı yöne bakıyor. Burası 120 ise burası da 120 derecedir diyorum. Şöyle de gösterebilirim. Bunu uzatayım. Burası 120 ise yine şurası 120.
Burası 120 ise de burası 120 diyorum. Bunları yaparken hepsinin paralel olduğunu unutmuyorum. Paralellik bizim ilk şartımız. Gelelim 9. yola. Burada da şu görmüş olduğunuz çizgiye bir tane paralel çekiyorum. Aslında gördüğünüz gibi iki şey yapıyoruz hep. Ya çizgiye paralel çekiyoruz ya da bir çizgiyi uzatıyoruz. Bu şekilde çözümleri buluyoruz. Şimdi ben burası 50 ise şurada bir U yakaladım. U'da karşılıklı iki açının toplamı 180'di. Burası 50 ise buraya ne kaldı? 130 kaldı. 130 eksi 70 de şurası 60 yapıyor. Şimdi şöyle şurayı uzattığımda şuranın ve şuranın yöndeş olduğu gözüme çarpıyor. Burası 60 ise burası da 60'tır. Burada bir doğru açı var. Şu açının tamamının 180 derece olduğunu biliyorum. 180 eksi 60 o zaman bana bu açıyı veriyor. 120 derece. Gelelim son çözüm yolumuza. Burada da şöyle içeriden bu çizgiye bir paralel çektim. Burası 50 ise yöndeş açılardan burası da 50 oldu. Yine şurada bir üçgen var. İki iç kendisine komşu olmayan bir dış açıyı veriyordu. Bunları topluyorum. 120 derece. O zaman burası 120 derecedir. Burası 120 derece ise bu açıyla da bu açının yöndeş açı olduğunu fark ediyorum. Burası da 120 derecedir. Şöyle de gösterebiliriz. Yine burayı uzatırız. Burası 120 ise yöndeşten burası 120. Burası 120 derece ise yine yöndeşten burası da 120 diyebiliriz. Arkadaşlar bu şekilde 10 farklı yönden çözmüş olduk. Bunları yaparken farklı açılardan bakmayı gördük. Aynı zamanda U kuralını, Z kuralını, yöndeş açıları tekrar etmiş olduk. Bir tane de size bıraktım. Sizler de farklı bir bakış açısıyla çözüm yolu üretebilirsiniz. Gördüğünüz gibi çok çok farklı bakış açılarıyla çözüm yolları üretebiliyoruz. Geometri birçok farklı bakış açısı kazandırıyor gerçekten. Aynı zamanda bakmanın yanında bize görmeyi de öğretiyor. Onun için geometriyi önce sevmeliyiz. Daha sonra zaten sevdikçe devamı da geliyor. Ben size burada bir tane soru hazırladım. Bu soruyu da çözüp cevabını yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Sorumuzda Paralellikleri unutmayın. Açıortay vermiş. Onları dikkate alın. Aynı zamanda her zaman soruya başlamadan önce sorudaki bütün bilgileri şeklin üzerine geçirmeyi de unutmayın. O şekilde soruyu çözmeye başlayın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bana destek olmak için kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.